Evet, şimdi şelaleye geldik. Arabaları burada park ettik. Buradan aşağı yürüyerek iniliyor. Araba gitmiyor. Yol burada bitiyor. Yürüyerek aşağı ineceğiz. Aksiyon macera bizi bekliyordu.
Dur ya.
Duramıyorum.
Dur.
Çok merak ettim. Bana niye verdin canım? Hadi gençler yürüyün bakayım. Tabana kuvvet. Arabayla iniş yok. Yürüyerek.
Öyle yok. Git arabanı. Nasıl gençler orası? Yok değil mi? Su kalmamış mı?
Az bir şey var.
Gelmedik demeyiz. Tamam mı? Oo, sakın bir şeyler buralarda gidebilir.
Evet canım. Hadi bakayım. Yürüyün bakayım. Yürüyün bakayım. Kuş sesleri eşliğinde doğada yürüyüş.
Kendinize de bakın. Yuvalanmayın.
Çok tehlikeli yollar. Çok tehlikeli. Dikkat edin. Şelalenin sesini duydum. Dikkatli yürüyün. Sol taraf uçurum.
Sonunda cehennem şelalelerine kavuşuyorsun ha?
Bakacağız, göreceğiz nasıl bir şeymiş.
Namı değer.
Nasıl bir yermiş. Evet, parkurda arkamızdan gelenler. <laughs> Çocuklar arkadan, biz önden. Gidiyoruz bakalım. Evet, şelaleye yaklaştık. Su sesi iyice yoğunlaştı. Çok güzel bir hava var. Çadır kurmuşlar. Kamp yapanlar da var.
Buradan gel.
Artık kadar vermiş.
Suyun sesi harika, muhteşem, doğayla iç içe. Huzur veriyor. <laughs> Evet, gençler resim çekiniyor. Şu an çok yukarıdayız. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi doğayla iç içeyiz. Doğanın sesi, huzurun sesi. Kırklareli Vize Cehennem Şelalelerinden hepinize selamlar diyorum. Manzara gerçekten harika. Kamp kurulması gereken bir yer diyoruz. Şimdi biz gezmeye devam ediyoruz. Şöyle güzel bir yerler bakalım bakalım. Hadi o zaman gezmeye devam. Bak gel. Çok güzel. Kayalıkların arasından sular akıyor. Evet, şu an neredeyiz? Çalı, orman, su. Çok güzel ya. Gelin buraya gelin. Ay. Vallahi billah çok güzel. Yaylanın çimenine oturdum 2 saat. Aldı beni bir merak, ne tütün var ne kağıt. Ne oldu sana aklım, niye daldım derine? Koyamazsın kimseyi sevdiğinin yerine. Sadece sese kulak ver. Harika. Buradan akan su aşağıya gidiyor. Şelalelerin tepesine çıktık. En tepe. Burada da kamp yapıyorlar. Evet, çadır kurulu.
Telefon çekmiyor burada. İnternet yok. Sessizlik. Sakin, huzur, kafa dinliyorsun. Şöyle bakıyoruz. Evet, şöyle bakıyoruz. Enişteniz. Çok güzel. Kayalıklardan çiçek çıkmış. Ne demiş? Asla pes etme. Evet. Şimdi kayalıklardan şelaleye doğru gidiyoruz. Çok tehlikeli patikalardan geçiyoruz. Nereden geçeceğiz? Şöyle. Evet. Suyu takip ediyoruz. Dikkatli basın, kaymayın.
Buradan geçebilecek misiniz?
Geçeriz. Gerekirse uçarız. Aman Allah'ım. Buradan nasıl geçecektik? Bilmiyordum. Elimde de taşım vardı. Bir dakika. Aman Allah'ım, şelalelerin tepesindeydim. Bir de yakışıklı bir çocuk gördüm orada. Acaba benim oğlum muydu? Kameraman beni çek. Eniştemi çek. <laughs> Fotoğrafçımız çekim yapıyor.
Yapma tamam, yapma ya.
Şelalede şaka olmaz. Ben şöyle karşılara doğru geçiyorum gençler. Şöyle tepelere çıkıyorum. Bir dakika. Aman Allah'ım, nereye geldim? Evet, şelalenin en tepesine geldim. Buradan Ahsen'e sesleniyorum. Ahsen, senin için. Senin için buradan bir taş atacağım. Tabii önce taş bulmam lazım. Evet, taşı da yanımda getirdim. Ahsen, senin için atıyorum.
Gerçi çok yüksekte olduğum için bir etki olmadı. Evet, şelalenin tepesinde ben. Aşağısı uçurum. Şöyle dönüyoruz. Bir baktım ki enişteniz orada. Kızım en arkada. Nerede? Kızım orada. Enişteniz burada. Neredesin? Neredesin ya? Evet. Çocuklar nerede? Oradalar. Onlar fotoğraf çekiniyorlar. Biz şelalenin tadını çıkarıyoruz. Şöyle arkamı bir dönüyorum. Şöyle görünüyor ama evet. Gözler şelale olmuş, akar aka durulmaz. Bir insan bir yürekten iki defa vurulmaz. Ah seni gelsin. Yaylanın çimenine oturdum iki saat. Aldı beni bir merak, ne çirkin var ne çağlar. Ne oldu sana aklım, niye daldın derine? Nereye gitti? Korktu mu? He? Aa. <laughs> Şöyle biz gezelim, şöyle doğanın tadını çıkaralım. Gerçekten çok güzel. Bayıldım. Yani adı Cehennem Şelalesi ama bence Cehennem Şelalesi değil. Cennet Şelalesi denmesi gerek. Cehennem Şelalesi'nin denmesinin sebebi de virajları çok. Patika yollardan, uçurumun tepelerinden döne döne çıkıyorsunuz. Giriş ücreti 150 TL arkadaşlar. 150 TL ödeyip giriyorsunuz içeriye. O zaman biz gezmeye devam. Evet, parkura devam. Şöyle kayalıklara doğru çıkıyoruz. Evet, şelalelerin en tepesine. Ay şu çiçeklerden toplayalım. Çok güzeller. Ay çok güzeller. Benden size gelsin arkadaşlar. Mor. Mor enerji. Evet. Enişteniz çıkmış en tepelere. Kızıyla geziyordu. Aman Allah'ım, ben nerelere çıktım böyle.
Çok güzel. Manzara zirvedeyken güzel. Saklanmayınız hanımefendi. Nereden? Yukarıdan mı? Geliyorum.
Ya şuradan çık.
Oo, oo. Burası daha yüksek. Evet. Tam bu aşağıdan o kadar yüksek ki yukarı çıkıyoruz şu an. Tırmanıyoruz. Uy, yoruldum. Tabii çiçeğimi de bırakmayayım elimden. Ay. Tekrar şelaleye kuş bakışı. Ay. Ay maşallah. Ne yol çıktık be. Hey. Bizim ekip hala arkada. Biz kızımla önden çıktık. Dağ patika. Aksiyon. <laughs> Macera. Yeni yerlerde ince biz. Evet. Arabaya yaklaştık. Arabaları yukarıda bırakıyorsunuz. Bu patikadan yokuş aşağı iniyorsunuz. Bir taraf dağlık, bir taraf uçurum. Yani çok dikkatli gitmeniz gerek. Burada telefon hattı çekmiyor. Ulaşılmazsınız. O yüzden çok dikkatli olun. Her yerde böyle solukları var. Evet, şimdi piknik yapmak için şöyle doğayla iç içe <laughs> şelaleden çıktık. Hemen şelalenin çıkışında kırlara daldık. Ben yine tabii papatyaları görür görmez dedim toplamalıyım. Ölünce kokan tek çiçek papatya. O yüzden ne diyoruz? Hayattayken sevdiklerinizin kıymetini bilin. Toprak aldığını vermiyor geri. Şu an o kadar güzel kokuyor ki maşallah.